Al o zaman.
Oy mu?
Koşamadı ki, beyni yetmedi Eray'ın o pası almaya.
Hey hey hey.
Tamam.
Ben anlamıyorum.
Tamam, tamam, Sakin ol.
bugün herkes bir garip ya. Vallahi billahi.
O ne?
Helal Sincap.
Sincap'ını.
Defansın bu hatasını konuşabilir miyiz peki? Bunu da konuşalım.
Defansta bir hata var.
Defans bot oğlum, neyini konuşuyorsun?
Defansın bu hatasını konuşalım ama lütfen.
Bomboş adam, bomboş. Ama hocam ben tutuyorum içeride.
Adamları iyi
Lan benim boyum 1.54.
Ben süper tutuyorum. Ben
Şuraya yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Tamam ben, o bende, o bende, o bende. Al.
Ver Kemal.
Bu neydi abi ya? Bu bendeydi en son o.
Abi bu adamlar 1.60 boyu var ya. Gözünü seveyim ama.
Abi.
Evet ama Bu nasıl oldu baksana bir.
Tuşa basmamışsın Kemal.
Bir şey diyeceğim.
Bastım bastım. Böyle bir animasyona girdi yani.
Burak,
Şey, L2'ye bas. Bir türlü önüne.
Kuzi yerini koruyor.
Ya dur ona bir çelme takım.
Oğlum sen sol beksin. Cyber orada ne yapıyorsun?
Offside değil mi ya? Değilmiş.
Offside nasıl yok?
Allah Allah.
Ben offside'e bıraktım.
Gidilmiyor mu?
Abi ben oraya gitmesem bu sol tarafa atacaktı.
Cyber varmış Cyber.
Orada ama sağ bek var, sen boş ver orayı. Ona suç atarız biz. Sen gel benim arkama.
Aldın lan Eray onu.
Kanka o bana değil gibiydi ama olsun. Gelişme var en azından.
Aa! Bizim boss sıçtı.
Abi, niye?
Bizim boss sıçtı.
Aha.
Bastım.
Saçı olmayan var ya, o sıçtı ha. Nasıl Jurox'u gördüm?
Ben de oradan nasıl Eray'ı gördüm?
Nasıl zımbaladım amına koyayım, tak
Helal lan, helal lan sana.
Beyler defans defans bakın.
Beyler beyler beyler.
Bu neydi ya?
Öyle bitiremediniz amına koyayım.
Kanka stoper değilim ki ben, sol bekim ama Ferit.
Rafa abi kalkayım abi ya, düştüm.
Ben kalkayım.
Jirox. Ya bu defans ne aga?
Çok iyi.
Sol bomboş, sol bomboş.
Aktın gittin.
Gördüm seni, gördüm seni. Bir daha abi.
O nasıl pasta amına koyayım?
Baba gün o nasıl pas ya?
Aldın aldın onu.
Diyorsun?
As.
Yapma.
Anladım abi. Oyun bozuk abi. Haberiniz olsun ya.
Geçsenize golü, geçsenize.
Bu arada ben orada Kemal'e attım, Rauf abiye kilitledi.
Bana gelmedi kanka diyorsun kanka.
Abi geçseydim çok rahat goldü ha.
Niye goldü amına koyayım? Kanattan giriyor ya.
Siktir ya. Siktir ya.
Ya.
Bondi niye kaydın lan orada?
Alfo.
Yetişemeyecek.
Alfo kaymıyor abi.
Yetişirdin abi.
Kayma, yetişirse adamlar düşük overall ya.
bak Bak yetişirdin ona.
Bak.
Of ya.
Geldi arkadaşlar. Artı 3 dedi hoca. Artı 3 dedi. 2 dakikamız var hadi.
Hey böyle süreye mi oynayacaksınız?
Çok bastınız. En önde bekliyorum. Direkt var ya, çizgide bekliyorum. Attığınız anda yardıracağım. Hayır ya. Olamaz ya.
Çok offside'da yakalandık bu maç ya.
Yıldım ya, yıldım amına koyayım.
Bıktık ya.
Ben
Abi tek yetemiyorum ya.
Jurox.
Abi çok uzun boylu ya.
Abi.
Bir de açıldığında kaleye vursanız abi direkt. Direkt açılıyor ya.
Harbiden ha.
Harbiden aynen. Hayır ya. Hayır ya.
Açılmasaydın keşke.
Kanka
Ben abi halledecektim onu. Açıldım diye kaydım ben de.
Desteğidim aslında. Gerçi ben
Bu elemanı sakatlayacağım.
Hadi hadi çeviririz hadi.
Baba girsin artık bir tanesi ya.
Ah be. Ne yapsak olmadı lan Jurox, değil mi?
Bırak lan topu.
<laughs> Aynen kanka hiç olmadı ya.
Yine yedik. Amına koyayım ya.
Alfa. Neredesin abi Alfa?
4 yaptılar adamlar, ipe diziyor bizi arkadaşlar.
Sen niye takım